Bugün Şile Kabaağaç'a geldim. Yamaha Premium'un Premium Test Günleri var. Bir sürü de test motoru getirmişler. Onlardan test edeceğim şimdi. Bunu kaçırdıysanız üzülmeyin. Önümüzdeki haftalarda tekrardan testi açacaklar. Onunla da bir hafta İstanbul, bir hafta Ankara şeklinde olacak. Takip ederseniz siz de sonrakileri yakalayabilirsiniz.
So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on fire, I can love alive. On up with you.
Evet, mt9 Y-AMT. Otomatik vitesli bir spor naked motosiklet kavramı hala daha kafamda tam oturmasa da. Mesela şu anda 2'ye attım ve oho, birazcık oturuş pozisyonunu bir değiştireyim bakayım. Nasıl fazla <laughs> dik bir oturuş kaldım. Ya yine de şu MT9'un oturuşu bana çok dik geliyor. Bu kadar agresif bir karakteristikte mesela biraz daha yatık bir oturuş pozisyonu mesela daha hoş olabilirdi. Tabi o zaman da herkese bu kadar fazla hitap etmez. Ama ses çok güzel olmuş ya. Ses gerçekten gerçekten muazzam. Ve şu anda böyle hani benim en hoşuma giden şeylerden bir tanesi de yani şu an 4000 devirde filanız. Gazı açıyorsun ve çok tatlı bir çekiş var. Yani tatlıdan kastım bayağı <laughs> çekiyor. Şimdi önümüzdeki günlerde eğer bir aksilik olmazsa bu motosikleti teste alacağım uzun süreli. O zaman tam düşüncelerimi size daha net bir şekilde aktarırım. Çünkü şu debriyaj olayı hala daha benim el alışkanlığım olan bir şey. Ve kolay kolay da gidecek bir şey değil. Ben hala bu otomatik vitesi motosiklette gerekli bulan tarafta değilim.
Bir de mesela MT9'un sürüş karakteristiği, yani oturuş pozisyonu olarak daha böyle Japon ekolündeki yol sürüşüne daha uygun. Hani bacak açmadan işte böyle pist sürüşündeki gibi böyle bacak açarak değil de daha böyle vücut hareketleriyle bir yönlendirmeye daha uygun bir oturuş pozisyonu var. Mesela şu an çok rahat. Abi frenler bir de çok güzel olmuş. Böyle insanın ayağı bir <laughs> belki de vites çubuğu istiyor açıkçası. Ama tabii ki bunlar alışkanlık ve hani eğer buraya gidecekse konu bir şekilde alışacağız. Ama bana fikrimi soracak olursanız hani otomatik olsun mu? Ben hala çok gerek olduğunu düşünen tarafta değilim. Ya böyle selede biraz daha mesafe olmasını isterdim derken şöyle bir vites atışını denedim. Çok güzel ya. Şu an bir de hani böyle sportta kullanıyorum. Neye ne kadar izin veriyor onları bilmiyorum. Hani bir ufak böyle gaz açınca arkayı kaydırtıyor. Ama hani ne kadar izin veriyor onları bilemiyorum. O biraz kurcalamak lazım menüyü. O yüzden nasıl bir moddayım tam anlamıyla bilemiyorum. Vites değiştirme kolay olmuş. Biraz arkadakileri beklerken ondan bahsedeyim. Şu an mesela 1'deyim. Çok güzel geçiyor. Hiç lafım yok. Yani vites geçme pürüzsüzlüğüne hiçbir lafım yok. Kıvraklığı güzel. Mesela şeyi fark ettim. Sanki gidon biraz daha ufak gibi. Biraz daha dar bir gidon varmış gibi. Oha! Ben mesela az önce ayağım boşa gitti. Vites attım ayağımla. Çünkü alışkanlık, öyle bir anda kopamıyoruz tabii ki. Mesela bir diğer olay da kadranı ben beğendim. Gayet güzel, okunaklı. Bu sefer öncekinde şikayet aldıkları için daha hoş bir kadran kullanmışlar. Daha okunaklı ama kadranın kendisi büyük, ortası yine biraz Ufak kalmış ona göre. Ama gerçekten bu MT9'un yeni kasasının frenleri benim bayağı hoşuma gitti. O güven hissini veriyor kesinlikle. Ve gaz kolu bayağı canlı. Bayağı. Ama MT9'un agresifliği hala devam ediyor bu kasada. Ama kontrol etmesi daha kolay bir hale gelmiş. Yani şu anda böyle tabii ki çok doya doya gaz açmalı bir test yapmıyoruz. Böyle daha herkesin motosikletleri deneyimleyebilmesi için bir yoldayız. Ama şu an bana verdiği hissiyat gayet güzel. Mesela viraj konusunda da ben açıkçası geliştiğini düşünüyorum MT9'un. Daha şu andaki bu kasada daha öngörülebilir, daha keskin, daha net tepkileri var. Biraz daha ön lastiğe yük taşımaya izin veriyor. Biraz daha oraları tolere ediyor ve mesela ikinci vites çok böyle inanılmaz ekstrem bir viraj değilse, çok yavaş bir viraj değilse bütün şu Şile'deki virajları kurtarıyor. Yani tabii ki daha yüksek viteste girilecek olanlar da var. Yönlendirme rahatlığı, stabilliği, işte viraj içindeki tepkileri, girişindeki ve çıkışındaki tepkileri bayağı beğendim. Yani gayet güzel, dengeli bir motosiklet yapmışlar. <laughs> MT9'a o agresifliğini hala koruyor olmasına rağmen bu sefer yönetmesi daha kolay, daha eğlenceli bir motosiklet. Şu an mesela direkt 2'den 30'la giderken direkt 2'den öyle hani yürümüyor, atılıyor.
Lan Vespa'lar ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ve tabii ki o klasik mt9 viraj çıkışı tekeri. Evet, test sürüşümüz burada bitiyor.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. That's just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah.
Evet, şimdiki test aracı da mt7 yeni kasasıyla. Şimdi bu mt7 benim de kendi sahip olduğum bir motosikletti. Önceden 2015 modeli vardı bende. Hatta inceleme videosu da kanalda mevcut. Korna virajlarını pek beğendiğimi o dönemde söyleyemeyeceğim. O şase esnemesi vesaire. Ki ben bunu videoda söylemiştim. Ama <laughs> insanlar işte yok şase esner mi bilmem ne, esniyorsa göster, hadi öyle demek kolay bilmem ne tarzı yorumlar yapmışlardı. Ama demek ki öyle bir şey varmış ki Yamaha bu konuda bir geliştirme yapmış. Ve artık şasesi daha stabil. Şu an ilk olarak hissettiğim MT7'nin Daha kararlı oldu. Eskiye nazaran amortisörler çok daha kararlı. Kullanımı çok daha kolay bir hale gelmiş. Bir tık sanki ama titreşim artmış gibi mi acaba? Sanki öyle bir hisse kapıldım. Ama çok değişmiş. Gerçi ben bunu bir aksilik olmazsa yine MT7'yi de teste alacağım. Biraz da sürprizi kaçmasın istiyorum yeni MT7 ile ilgili düşüncelerimin. Çünkü orada daha uzun uzun ve detaylıca anlatmak istiyorum. Genel izlenimim mesela bir kere amortisörler eskiye göre çok daha sert, çok daha sportif, daha iyi tepkileri olan amortisörler kullanılmış. Şu anda yere çok daha sağlam basan bir motosiklet var. Ama bir quick shifter şu anda çok keyifli oldu. Oo dayı. Bir şarkı var. Çok severim. Burada olmak istemezsin. Mesela biraz gezinmeler başladı arka lastikte. Ama işte amortisör ayarı ne? Onu bilmiyorum. Bir de şimdi apar topar bindim. Lastiğine de bakmadım açıkçası. Biraz lastik kaynaklı da olabilir. Bu yeni kasa MT7'de Euro 5 Plus geldiğinde bir miktar beygirde bir düşme oldu. Yani 2-3 beygir kadar filandı yanlış hatırlamıyorsam. O an biraz ön yargılıydım açıkçası. Yani yeni modellerde beygirler yükseliyor. İşte rakip iki silindirliler biraz daha gücü arttırdılar falan filan. Euro 5 Plus'ta güç kaybedince ya keşke abi başka bir şeyler, bir çözümler bulsaydı da bu yani Bir yerlerden bir güç kazansaydık demiştim. Çünkü MT7 yaklaşık 70.000 kilometre kadar kullandım ve hani tamam gücü yeterli. Hani yeterlinin zaten üzerinde hani 70 küsür 76 beygir bir güçten bahsediyoruz. Ama bu daha güzel cevaplar veriyor. Mesela bu biraz daha hem sesle daha güzel cevaplar veriyor, hem de gaz komutları olarak ben bayağı beğendim ki bu kasada elektronik gaz koluna geçildi. Ve hani ivmelenmesi, sesin tokluğu açıkçası önceki kasadan daha güzel bir sesi var. Böyle küçük pıtırtı çıtırtılar da mevcut. Yani gerçekten özetle şunu hissettim diyebilirim. Yamaha MT7'de benim o bahsettiğim ne varsa oralara böyle bir sihirli değnekle dokunmuş gibi. Mesela eski MT7 öne bu kadar yükleme yapılmasını pek sevmezdi. Bunun böyle MT7'nin kasasının yeni bir model olduğunu gerçekten hissettiriyor. Yani böyle sadece makyaj almamış, sadece üzerine böyle bir süsler püsler eklenmemiş. Burada gerçekten birileri masanın başına oturmuş ve demiş ki abi bu MT7'de biz bir şeyleri yanlış yaptık. Bir onlara bakalım. Onları bir düzeltme vakti geldi. Ve son olarak da şu freni bayağı sevdiğimi söylemem lazım.
Shots in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Shots in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you
Evet. Üçüncü test motoru mt7 Y-AMT. Benim eski dostu, bu sefer de otomatik vites olarak kullanıyorum. Şu anda otomatikle başladım. Kendi kendine vites atıyor. Biraz da ekonomik kaygılarla sanki gidiyor. Bir manuele çeksek şunu. Bir de şunu sporta çevirelim. Biraz biraz alışmaya başladım yani. Şu an ikinci binişim yani. İlk defa Y-AMT'yi burada kullanıyorum ben. İlk mt9 Y-AMT'yi kullandım. Şimdi mt7 Y-AMT'yi. Yani çok sandığım kadar da zorlanmadım alışırken. Özellikle şu işaret parmağıyla yapınca, hani bir baş parmaktan bir de işaret parmağından değil de sadece işaret parmağıyla yapınca daha rahat ettim açıkçası. Ve gerçekten MT7'nin bu kasasının stabilitesini ben beğendim. Yani benim önceki videoyu, benim önceki o mt7 incelemesini izleyenler abi niye bu kadar sövüyorsun motora filan diyorlardı. Yani aslında sövmemiştim ama ben hani yumuşak amortisöründen ve o esneyen şaseden şikayetçiydim. Bu sefer bayağı iyi toparlamışlar ve frenlerini de açıkçası ben bayağı beğendim. Arkamda kimse var mı? Şurada yine. Oh! Oh! Fren bayağı iyi abi. Biraz böyle şu bacakları Storm Grip'le tutturabilirsem aslında daha rahat edebilirim de. O da yani normal şimdilik. Ve gerçekten yani ses değişmiş. Bu Euro 5'ler, Euro 5 Plus'lar ses konusuna yaramış açıkçası ya. Herkes de maşallah bu yöne gidiyor. Ha bu yöne.
Şey bir kere çok eğlenceli olmuş. Virajda böyle hani çıkışı gördün, gazı açıyorsun. O toparlaması bayağı eğlenceli olmuş açıkçası. Peki teker yapıyor mu? Yapıyor. Ama mesela bu <laughs> YAMT'yi bizim tekerci mt7 gençliğine satmak biraz zor olabilir. Mesela ilk 100 kilometre, yani sıfırdan 100'e çıkış özellikle bayağı eğlenceli. Evet, Yamaha Premium Motosiklet'in organize ettiği Premium Motosiklet günleri önümüzdeki haftalarda da devam edecek. Bir hafta İstanbul'da, bir hafta Ankara'da, sonra tekrar İstanbul'da gibi gibi haftalık olarak bir program hazırlamışlar. Onu böyle kendilerini arayarak veya işte yaptıkları duyuruları takip ederek görüp siz de bu test sürüşlerine katılabilirsiniz. Bugün ben YAMT 9'u, mt9 YAMT'yi, düz normal bildiğimiz MT7'yi ve mt7 YAMT'yi test ettim. Evet, biliyorum çok uzun yorumlar yapmadım üzerine, çok uzun konuşmadım. Ama eğer bir aksilik olmaz ise önümüzdeki günlerde bu bahsettiğim motosikletleri zaten teste alacağım. Uzun süreli teste alacağım. O yüzden hani asıl detaylı görüş kısmını biraz da oraya saklıyorum. Çünkü bu ilk izlenim olayı birazcık yanıltıcı olabiliyor. Şu anda ilk izlenimlerimi zaten gördünüz. YAMT'nin çalışması hakkındaki düşüncelerimi, özellikle de MT7'nin amortisörlerini beğendim. Yeni kasa MT7'nin amortisörlerini. Şimdilik bu kadar. Bu test vlogu da böyleydi. Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar Cem'e selam söyleyin.
That's just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. That's just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Yeah. That's just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah.